Başkent Ankara'da aylardır yaşanan su kesintileri vatandaşları mağdur etmeye devam ediyor. Belediyenin kesintiler sona erdi açıklamalarının ardından bu kez ani ve plansız kesintiler gündeme geldi. Vatandaşlar temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyor.
Başkentte su krizi sürüyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın kesintiler sona erdi açıklamasına rağmen kent genelinde devam eden ani ve plansız su kesintileri vatandaşların günlük yaşamını olumsuz etkiliyor. Bazı mahallelerde yaklaşık 4 aydır su sıkıntısı yaşandığını belirten vatandaşlar faturalarını düzenli ödemelerine rağmen yeterli su hizmeti alamadıklarını söylüyor. Vatandaşlar yaşadıkları mağduriyete tepki gösteriyor. Belediyeden çözüm bekleyip sonuç alamayan bazı vatandaşlarsa çareyi Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurmakta buluyor. İşleme alınan şikayetlerde belediyelerin halka su sağlama yükümlülüğünü yerine getirmediği vurgulanırken vatandaşlar devletin devreye girmesini talep ediyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi ve ASKİ cephesinden yapılan açıklamalardaysa kesintilerin gerekçesi olarak kuraklık ve baraj doluluk oranlarındaki düşüş gösteriliyor. Ancak bu açıklamalar su sıkıntısı yaşayan vatandaşları tatmin etmiyor. Kuraklık nedeniyle suyun olmadığını ve kesintilerin bu nedenle yaşandığını savunan Yavaş, diğer yandan Ankara'da su kesintisi yaşanmadığını ve evlere suyun kesintisiz ulaştığını öne sürerek adeta kendisiyle çelişiyor. Öte yandan 2019 yılından bu yana altyapı yatırımlarının yetersiz kaldığı yönündeki eleştiriler artarken yayımlanan raporlar Ankara'daki kayıp kaçak oranının %37'ye ulaştığını ortaya koyuyor. Bu oranın yaklaşık 65 milyon metreküp suya karşılık geldiği belirtiliyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel ise su krizine ilişkin yaptığı açıklamalarla komik duruma düşüyor. Barajlardaki suyu halka ulaştıramayan Yavaş'ı savunmaya çalışan Özel, Mansur Yavaş tedbirlerini aldı. Rakamları şeffaflıkla paylaşıp o sorunu çözdü. Her sorunu çözdüğümüz gibi su sorununu da iktidara geldiğimizde çözeceğiz ifadelerini kullandı. Ancak 7 yıldır yapılmayan yatırımların ardından su kesintileri nedeniyle zor günler yaşayan vatandaşlar Özel'in bu sözlerini tepkiyle karşıladı.